Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakalım bugün kutumuzdan ne çıkacak? Açalım. Civcivler çıktı. Hadi gel bakayım sen burama. Aç Yaman. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gördüğünüz gibi
Bir tane tatlış bir civciv.
Ne? Ama sen almasan. Gel seni şöyle bir koyayım. Efendim? Ay bir sus. Yok ben onu alamıyorum. Ay nasıl alacağım? Ay. Yaman dur. Alıyorum. Ay bu. Ay Yaman bir dur. Ne? Sen buraya mı koyayım?
Evet, o da.
Gel buraya. Ay. Ay.
Ay ay ay.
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 Aa tamam getirdim yanına. Ay. Ay ha o da geçiyor.
Bak ya.
Evet, yumurta kim verdi bize bu civcivleri?
Videomuzu beğenmeyi.
Onları anlatabilirsin. Neyle besliyoruz?
Evet. Kuluçka makinesinden çıkmıştı. O videoyu bulabilirsiniz. Şurada bir yerde artık nerede olduğunu bilmiyorum. Kanalımda var. Bulabilirsiniz. Bunları ya çektim zaten. Yavuz amcamlarda çektim. Bunlar Yavuz amcamların civcivleri. Bunlar büyüyünce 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 biz onlara vereceğiz. Onlar bize verdi şu an siyah. Ay siyah. Iy, tuvaletlerini yapmış.
Ya.
Iy.
Evet, hemen ıslak mendil getirip silebiliriz orayı. <laughs> Ay, çok güzeller.
Allah'ım siz ne yapmayın ya. Allah! Anne sen siler misin?
Tabii.
Hay Allah. Ay çok tatlısınız ama çok tuvaletini yapıyorsunuz. Anne siler misin orayı bir de?
Evet, yemlerine sileceğim. Yemlerine, sularına verebilirsin.
Evet sularımız.
Nasıl bakıyoruz onlara? Nerede bakıyoruz? Nasıl ısıtıyoruz onları söyleyebilirsin.
Yaman onlar yer tamam sen dokunma. Evet arkadaşlar bu
Gel. Gel babaya, gel babaya.
civcivler üşüyebiliyor. O yüzden su torba.
Gel babaya.
Ay Yaman ne yapıyorsun su torba? Yaman yapma o isterse yer ama.
Ayağım gidiyorum.
Civcivler üşüyebiliyor o yüzden su torbasına sıcak su koyup Ya halıma batıracaksınız.
Gittim. Gel.
Evet, böyle şeyler olabilir.
Hayır.
Su torbası koyuyoruz üşümesinler diye.
Evet, sıcak şeyler koyalım her zaman. Akşamları koyuyoruz. Sonra biz yatarken değiştiriyoruz. Yaman bir dur Allah'ım ya.
Dizi bayam
Evet, cici yapıyor.
Cici mi yapıyorsun?
Aa, hadi bunlara bir isim bulalım. Biz henüz onlara isim vermedik.
Evet.
Gel.
Evet.
Sarışın.
Sarışın olan adı gibi sarışın olsun.
Yaman bırak şunu, bırak.
Tamam, yavaş yavaş. Tamam, acıtmadan.
Gel.
Evet.
Bunu da.
O biraz yaramaz gibi. Yaramaz mı olsun onun adı?
Yaman hayır yapma ya. Akıllı yaramaz.
Aya. Gel. Gel.
Tembel olsun bunun adı.
Hangisi tembel?
Şu.
Siyah olan mı sarı olan mı?
Evet. Tembel olan.
Gel.
Ama o çok bence çok hareketli, tembel değil.
Gel. Gel.
Yaman anne boğazından tutuyor.
Evet. Tamam, hayır. Bırak Yaman.
Yaman bırak dur.
Yaman bırak. Evet, elimize almayalım. Çünkü daha çok küçükler, ölmesinler.
Yaman dur dur. Ölürler ama. O gider.
Evet, hadi
Yaman dur dur.
söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Gel.
Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz.
Gel. Gel. Gel.
Abone arasındaki küçük zile basarsanız videolarımızdan, canlı yayınlarımıza ilk sefer arkadaşlar. Hoşçakalın. <laughs>